Şile'nin yeridir.
Yani ne şilesi lan?
Hava ya.
Bayağı Tropikal adada sanki. <laughs> Sabah dalgayı yakalamaya gidiyoruz.
Evet, sabah erken saatte dalgayı yakalamaya giden tayfa. Abi surf.
Chill abi.
Hadi bakalım arkadaşlar. Bir kapı çok var. Şimdi biraz da apartmandan çıkalım, daha gürültülü konuşabiliriz. Apartman çok çok sabah. Motor anahtarını aldıysam gerisini çok fazla yok. Çantayı zaten hazırladık geriden. Şimdi Kadıköy'den kalktık. Şile'ye gidiyoruz. Şile'de bir sörf eğitimine. Sabah bir sörf eğitimimiz var. Enteresan kararlar.
Çünkü bu şeyin üstüne makineyi döndüre döndüre.
Ha, ondan esnedi. Ona bir şey diyemem.
Abi.
Evet, bize bu yolculukta eşlik edecek makine. Dominar 4, 4, aynen 4. Oğlum şuradaki dayının baygın olması lazım mı? Hiç fikrim yok. <laughs> Esnaf kıymetli abi. Adam İnşallah baygındır. Down and we go down together. Ready to go bro. Toplamda. Dersi de kazandık abi. Belli olmaz yolculuk.
En kötü oradan buluruz.
Belki birle gideriz. Hiçbir şey belli olmaz. Evet arkadaşlar. Marine Beach Otel'deyiz. Şile. Karadeniz kıyısı. Tam olarak böyle bir noktaymış İstanbul'da. Bugün Surf'taki ilk dersimizi gerçekleştireceğiz. Baran kardeşimle beraber. Birazcık heyecanlıyız. Göreceğiz bakalım tahtanın üzerine çıkabilecek miyiz?
Evet arkadaşlar. Suya girdik. İnanılmaz zor bir spormuş. İnanılmaz. Çok saçma bir şekilde çok dengesiz olduğumuzu öğrendik. Yani board'un üstüne kalkabildik. Sudayız, tahtadayız ama çok zor. Yani nasıl anlatılır bilmiyorum da. Şu ana kadar belki 10 kere bir dalgaya dahil olmaya çalıştık. 3 tanesinde falan rahat ayağa kalktık. Diğerleri çok zor. Şimdi Barak'ı da çekeceğim. Bunu da halledeceğiz bakalım. Halledeceğiz. Tahtamız bu arada. Umarım ses çok patlamıyordur ya. Biraz deliler de var herhalde ya. Modumuz tam olarak şu. Hop tık yakaladık modumuzu. İnşallah ses çok kötü patlamıyordur. Yani bilmiyorum artık buna da yapacak bir şey yok. Patlamaması temennimiz. Tabii tabii kameranın da ıslanmaması temennimiz. Her şey bir zorlu denge gibi bir şey şu an. Büyük antrenman gerekiyor ama bilin bakalım ne oldu. Ben zehri aldım abi. Eminim Barak da zehri almıştır. Barak zaten Zeytinburnu'nda yetişmiş bir adam. Sanki sörfün içine dolmuş. Eleman çok rahat bir şekilde kalktı ilk dalgasında. PT olmak bunu gerektirir diyebiliriz. Şimdi Barak'ı çekeceğiz. Barak dalgaya bir çıksın. Barak hocasının yanında. Dalgayı bekliyor. Evet, dalgayı pedal yaptı. Ayağa kalktı. Dalga kısa kaldı. Batmadı. <laughs> Gir sıraya gir. Yap pedalını. Göster kanat. Ya abi kıyıda oturmak da ne kadar sıkıcı ya. Ben orada olmak istiyorum Barak, hadi. Hadi sene be oğlum. <laughs> Şile. İstanbul Şile. Dalga sörfü. Oo güzel. Ay, ay. Evet, BTT için sıra geldi. Gir. Geliyor mu? Bir tane sanki orada kırılma var gibi. Bak geldi. Vereceğim hoca buna. Verdi. Bara dedi ki pedalı. Yap dedi. Dedi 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 dedi. Yap. Ha yaptırmadı. Niye ya? Yanındakiler yaptı güzel. Barak pedala başladı şu anda bu dalgada. Barak ilerliyor. Barak ayağa kalktı. Barak evet. Evet. Aga be. Ve o bahsedilen güvenlik unsurlarına şahit olduk. <laughs> Tamam gel. Zor zor. Zor. Güzel düştün ama. Güzel düştü. Olsun. Az önceki de iyiydi. Boş ver.
Ulan en kötüsünü çek.
<laughs> Neyse bir daha çekeriz canım. Bir şey olmaz. Bir daha çekeriz. Şimdi kardeş sen burada takıl. Burası güvenli bölge. Kamera da alıyor sonuçta ya. Dalga da çok vurmuyor buraya. Böyle kamerayı da uzak tutarsan hiçbir şey olmaz. <laughs> Direkt daldırıyormuşum işte değil mi?
Şu an kamera çekiyor mu ki? Emin misin? Evet arkadaşlar.
Ben tutarken ikimiz de yan yana.
Evet.
Kardeşim ne düşünüyorsun?
Çok iyi ya. Ama ben bayağı iyiydim. Çok kötü çektik ya. <laughs>
Bir dahaki daha iyi çekeriz. Sonra kamerayı çıkarmak için de girer çıkarım.
Ha?
Sen girersin. Kamerayı sen olarak çıkarırken sen girersin şey yaparsın.
Okey.
Merak etme oğlum, iyisin. Herkes biliyor iyi olduğunu ya. Allah Allah.
<laughs> Abi ikincide kalkmadın mı?
Sen bir markasın. Marka. Efsane var.
Hadi git.
Hadi ben gidiyorum.
Hadi git abi, benim daha yakalamam gereken dalgalar. Oğlum ne kadar zormuş lan. Aha geliyor. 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 İşte bu be. <laughs> İyiydi. Ne? Güzel gözüktü. Bir tane daha çek.
Evet. Evet. Onur Şahmanoğlu. Kalktı. Kalktı. <laughs> Koşuşa bak be. Abi dalgalar çoğaldı. Benim dalgaları yakalamam lazım. Bırak istersen ya. Çok önemli değil.
Yok yok, sen yakala sonra bırakacağım. Nasıl, güzel kaydın mı?
Ha? Bayağı iyi ya. Evet.
İkincisi de poz da verebildim.
İlkinde, bu arada ilkinde çok şekil kalktım da.
<laughs> He.
Sonra devam.
Düşüşüm şekil olmadı. Hadi direkt gir. Daha ilerle ilerle. Barak güzel bir kayış bekliyorum. Sonra kamerayı bırakacağım. Helal be. Nasıl dalga geçiyor, helal. Zeytinburnu sahilde de böyleydi Barak arkadaşlar. Böyle geçerdi dalga. Evet, şu an bu eğitim aldığımız okulun adını söyleyeyim ya. Rastgele Sörf diye bir okul. Şile'de galiba bunlar gibi birçok okul var. Arkadaşlar ama çok tatlı hocalar. Elemanlar iyi, başarılı. Güzel bir eğitim veriyorlar. Ama her ne kadar teknik bilgi de olsa bu birazcık kişisel deneyim ve çabayla ilgili. Malum. Evet, Barak pedal atmaya başladı. Dalgasını aldı. Evet, şimdi kalkışı gerçekleşiyor. Kalktı. Evet. Çok iyi. İyiydi bu. Güzeldi, güzel. Tatmin ol birazcık.
Ben bu videolara video olunca demiyorum.
<laughs> Abi yapacak bir şey yok.
Evet.
Neyse şimdi kamerayı sudan çıkaracağız. Ha?
Çıkıyor musun zaten?
Ha, bitmiş mi?
Aha.
Ulan bari ben bir dalga daha atayım o zaman ya. Barak. Bakayım ben bir dalga daha atayım. Ben haberim yoktu.
Abi çok güzel dalga geldi lan. Çıkıyoruz dedi ama. Şu dalgaya atın çıkalım dedi.
Oh! Gel bir şey diyeceğim sana. Oğlum
Dalga çok saçma ya.
dalga buradan geliyor zaten, ona doğru yüzüyor.
Ha?
Bu tarafa vermen lazımdı burnu. Ondan düştü.
Ha, terse yüzdüğüm için mi oldu?
Ha. Direkt yandan yedim dalgayı.
Evet, yandan yedim. Dalganın gelişini anlayamadım ki.
İşte bak. Oğlum ne dedi hoca?
<laughs> Ne dedi hoca?
Dalgayı izle.
Boş ver.
Dalgayı izleyeceksin abi.
Abi öyle öyle de. Buna yani yok.
Şunu alsana, ben düşüreceğim ama.
Çok zor ya. Yani dalganın gelişini anlamak zor.
Hop.
Ben de yorulmam canım.
He?
Ben de yorulmam.
Oğlum aldım da aldım karamboyu.
Zehri aldık değil mi? Ya şeyde. Evet abi.
Evet abi.
Ne yaptık? Çok güzel kaydık. Kahvaltımızı yaptık. Hatta kahvaltıda böyle çok şeyler yaptık. Zehirli kahvaltı yaptık.
Evet.
Hah.
İkinci de ben çıktım mı board'un üstüne?
Çıktın abi.
Bayağı uzun kaydım mı?
Ben dalgayı bitirdim.
Kameradan oldu.
<laughs> Ama şey, nazara gelmek yani.
Abi çok kamerada kötü kaydım ya.
Oğlum bu onların evi mi lan? Öyle bir ev mi var? Çok çok saçma değil mi?
Evet ben de.
Çok iyi değil mi?
Evet çok iyi.
Şile'deyiz. Şile'nin manzarası.
Müthiş abi.
Evet, Baran müthiş ikinci dalgada hemen tahtanın üzerine çıkması. Ama biz ne dedik? Tahtanın üzerinde miyiz dedik. Tahtanın üzerindeyiz abi. Eleman da tutturdu zaten, atletiksiniz abi diyor. Siz yaparsınız diyor.
Aynen öyle.
Öyle diyor. O da bizi gazlıyor.
Aynen.
Ona dedim gazlı. Atletik diye bir şey yok. Denge çok sıkıntı. <laughs>
Hayır bir de şey var. Mesela gittin hani şey bir dalga yok. Dalga kovalamayı da bilmiyoruz ya.
O aynen öyle. Aynen öyle.
Bir yerde bitiyor ya böyle mal.
Aynen mal gibi duruyor.
<laughs> Öyle kaldı.
Çöküşe geçiyor.
<laughs>
Kapanış. Dalganın sörfün bitişi. Öyle şeyler yaşanan.
Ben o zaman saçımı uzatıyorum artık.
Tabii. Bak zaten farkındaysan artık eliniz böyle titriyor.
Artık zamanı geldi.
Nasıl titriyor? Neden titriyor abi? Tamamen şuna. Şuna gidiyor artık.
Evet evet abi.
Artık paso bu abi. <laughs> Saç uzuyor.
Rio abi.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Saç uzuyor. Ten bronzlaşıyor. Tamam. Bir de sarartıcı falan sürüyoruz.
Aynen öyle. Tabii zaten güneşten açılıyor.
Tamam. Bitti. Çok bir de gerek yok zaten. Aynen öyle. Güneşten açılıyor.
Hop şöyle bir dalgadan çıktığında şöyle bir yapman lazım.
Tabii tabii. Bak şu şapkanın da böyle elemanın taktiği gibi vardı ya bir tane. Daha böyle şey sörf için olan.
Aha.
Daha genişi şuradan bağlamalı.
Evet.
Ondan da alıyoruz abi. Bağlıyoruz.
Aynen.
Tamam.
Oh.
Bitti.
Artık surfer.
Artık her şeyden önce tribe girmeyi çok iyi başarıyoruz. <laughs>
Oğlum ben bir tane dizi izledim de 6 yıl Amerikan futbolu oynadım.
Doğru diyorsun, doğru diyorsun.
<laughs> İki tane dalga var.
Doğru diyorsun gerçekten.
Birinde gittin.
Bir tanesine gittim, onda başardım zaten. Hatta poz kestim onda falan işte.
İlkinde evet.
İlkinde işte bir şeyde. Böyle bir şeyim var, çöküşüm var.
İlkinde ama ilkinde böyle ilk kalkışın falan çok şekildi o an. Ve dalgada tam dalgada çok iyi zamanlamada kalktın aslında.
Ha, pro gibi. Pro gibi mi kalktı? Editleyip onu ben proymuş gibi takılabilir miyim?
Onun fotoğrafını aldın SS.
<laughs> Hemen tamam abi.
Bayağı profil fotoğrafı yani öyle.
<laughs>
Ve böyle şey aynen yavrum ya biz surf yapıyoruz ya.
Dalgadayız ha.
<laughs> Dalga kovalıyor. Bir tane adam var ya, kimdi o ya? Bu Emret Komutanım'da oynayan herif.
Ha Sarp. Ben abi sörfü bırakamam ya. Evlenemem onun için falan diyor.
Aynen abi, dalga olacak. Bir an dalga çıkacak. Çocuk mu ağlıyor evde?
Aha, çocuk mu?
Onunla mı uğraşacağım abi?
Aynen öyle. Doğru diyor.
İşte o hesap abi.
Çok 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 mantıklı abi. Senin memleket İtalya tarafında falan var mıydı?
Yani abi var biraz İtalyanlık var.
Adriyatik tarafında mıydı mesela?
Capri aşağıda.
Capri tarafı. Aa, onun bir tık aşağısı mı?
Aşağı aşağı.
Barak sülalesi oradan mı yani aşireti?
Aha, biz oraya göçmüşüz. Kavimler göçünden sonra ucun Antep değil oğlum.
Antep'ten oraya. Vay hayata bak oğlum.
Tabii Tüken'den oraya.
Ya, yok mu? O tüken zamanı. Antep daha Antep değil yani. <laughs>
Yok yok. Sonra geri dönüyoruz Antep'e.
Ha. Ya.
Irkçı bulmuşlar İtalyanları.
Ha. Tüh.
Geri dönüyoruz. Ama senin böyle benim filtre kahvemin suyumu söylerken ki yadırgayıcı ses tonunu fark etmedim sanma.
Öyle öyle.
Sıcak filtre kahve vurgu.
Sıcak.
<laughs>
Hava şey 46 derece hava sıcak içiyor.
Hava bence iyi ya şu an.
Şu an iyi ama. Şu an gerçekten burası bir tık esiyor.
Şu an sıcak içilebilir.
Burası aynen. Bir de sabah kahvesi sıcak içilir. Sen bu kahveyi 4'te istediğin daha fazla yargılardın.
<laughs> Ben dörtte ben sana da her gün yargılıyorlar ya bu muhabbet. Ben de onları yargılıyorum.
Abi o zaman
Soğuk kahve içiyorlar diye.
ben kahve gurmesi değilim. Ben kafam ayılsın, serinleyeyim. Şu hikaye hangisini çarptı acaba?
İşte ben çekirdeği de soracaktım da.
Ha. Bir geliyor Nescafe makina. <laughs>
Aynen. <laughs> Abi çok kötü olur ya şu an var ya. Özcan bana bozuk kamera satmış ya.
Özcan bu arada sanki bir tık sana orada taktı gibi geldi.
Özcan bana taktı ama parasını atmadığım için.
Aa, kim kime taktı daha belli değil.
<laughs>
<laughs>
Beleş kameramız oldu.
Tertemiz abi. Özcan'ın sponsorluğunda Baray artık motovlog çekiyor kardeşim.
Aynen öyle.
Teşekkürler Özcan. Teşekkürler. <laughs>